Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde Dünya Kalp Günü programı düzenlendi. Burada konuşan Başhekim Yardımcısı Muhammed Serdar Buğday, vatandaşları tüm rutin kalp kontrollerini ihmal etmemeleri konusunda uyardı.
Deneme yapıyor.
Hastanede görevli kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Erdal Aktürk de kalbin insan hayatı için önemli bir organ olduğunu ifade ederek kalp sağlığı konusunda dikkat edilmesi gerekenleri anlattı.
Şimdi kalbimiz önemli. Niye? Kalp durduğu zaman hayat duruyor. Kalbimizi korumamız lazım. Peki kalbimizi nasıl koruyacağız? Burada öncelikli olarak sigarasız ve tütünsüz bir hayat. Biliyoruz ki kalp krizlerinin büyük bir çoğunluğunda sigara içimi ve tütün kullanımı var. O yüzden mutlaka sigaranın bırakılması ve tütünsüz bir hayat kalbimizi koruyacaktır. Bir diğer kalbimize en fazla zararlı olan şey hipertansiyon. Hipertansiyonda da korunmak için mutlaka kan basıncımızı ölçtürmemiz lazım. Kan basıncı yüksek olanların kardiyoloji uzmanına gelerek gerekli tedavileri aldırması lazım. Kalp krizlerinin ve inmelerin yani felçlerin büyük bir nedeni hipertansiyon. Bu yüzden mutlaka kan basıncını kontrol ettirmek, tansiyonumuzu ölçtürmek gerekiyor. Bir diğer kalbimizin düşmanı olan şey şeker hastalığı. Şeker hastalığının kalp damarlarını tıkamaya kalp krizi kadar etkili olduğu ve sürecin çok hızlı ilerlediği için mutlaka kan şekerinin kontrol edilmesi ve kan şekeri yüksekse dahiliyeye, endokrine giderek kan şekeri düzenlememiz lazım. Bir diğer yine etken kolesterol yüksekliği. Özellikle aile öyküsü pozitif olanlar, ailesinde kalp krizi öyküsü olanlar mutlaka kan yağlarına baktırmaları önemli etkenlerden birisi. Özellikle günümüzde sedanter yaşam, yani hareketsiz yaşam, mutlaka hareket edilmeli, yediğimizi eritmeliyiz.